Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Fatih. Ee, bugün kanalımızın içeriklerinden farklı olarak stat vlogu, maç vlogu çekeceğiz. Ee, bugünkü maçımız Kayserispor-Trabzonspor maçı, Süper Lig maçı. Ee, formamızı giydik. Biraz sonra hazırlanıp yola çıkacağız. Yolculuğu, stadı, maçı, bütün her şeyi sizinle paylaşacağım. Haydi geçelim. Selamlar. Şimdi saat üçü kırk geçiyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir yolumuz var. Ondan sonra maça bir saat kalmış olacak. Zaten bir en kötü yirmi dakika stada girmemiz alır. Ondan sonrasında da içerideki atmosferi vesaire çekeriz. Güneş gözlüğümüzü takalım ve yol bizi bekler.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Geldik arkadaşlar. Ee, stadın uzağına koydum. Çıkışta sıkıntı olabiliyor. Çok kalabalık oluyor. O yüzden rahat çıkmak için uzağa koydum. Ceketi arabada bırakabiliriz. Güneş gözlüğünü de yakama astım. Bir şey unutmadık gibi çıkabiliriz. Normalde tramvayla giderdim fakat çekim açısından kolaylık olması için bugün arabayla geldim. Tramvay eğer gelmiş olursa onu da çekerim. Ben doğu bloğunda olduğum için güneş gözlüğü, güneş bize düşerse diye aldım. Umarım düşmez.
Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Bir su aldım. İçeri almazlar ama girene kadar biter diye umut ediyorum. Stadı göstereyim. Henüz çok kalabalık yok gibi. Umarım kalabalığa kalmadan içeri gireriz. Stada geldik. Kayseri Kadir Has Şehir Stadyumu. Buraya da yeni bir şey yazmışlar. R H G Enertürk Enerji Stadyum diyor. Altında Erciyes Holding logosu var. Burada bilet satışı oluyor hala. Biletini son dakikaya bırakan insanlar. Simit satışı, forma, bayrak. Her türlü şey var. Ve güzel mimarisiyle Kadir Has Şehir Stadyumu. Erken gelsek de kalabalık. Hala. Bakalım sıranın az olduğu bir yerden girmeye çalışacağız. Sıra azaldı. Girdik girdik birazdan.
Limitlerinde fark var abi. Bebeler yiyecek. Satıyorduk ya. Satıyorduk ya belli şeyleri. Biz de giderdik diyecek. Ne yüz, yüz elliden aşağı gitmez.
Stada geldik. Hala yüzlerce insan sırada bekliyor. Erken gelmenin avantajı şu anda gişelerde hiç neredeyse sıra yok. Normalde burası full dolar. Merdivenlerden aşağıya kadar uzanırdı. Şu an bir saat önce gelmenin avantajını çekiyoruz. Geldikten sonra tekrar çekime devam edeceğiz. Geldik. Şu anda erken olmasına rağmen kalabalıklar var. Biz yerimize geçelim. Kapalıkale bayağı bir kişi gelmiş, henüz daha saat olduğu için orası full dolar büyük ihtimalle. Batı tribünü, deplasman tribününde de hatır sayılır sayıda şu anda Trabzonlu futbol sever var. Daha da artar büyük ihtimalle. Kayserisporlu futbolcular ısınmada şu anda. Mensah olsun, Onur Cardozo, herkes burada. Çapraz karşıda da Trabzonsporlu futbolcular ısınmada şu anda. Umarım güzel bir maç olur. Ziraat yarı finalindeki gibi güzel bir galibiyetle ayrılırız.
Ve dünya markası Marek Hamšík. Dünya gözüyle de görmek nasip oldu diyelim. Kombine komşum da geldi. Abi bu maç ne olur?
Kardeşim e, şeffaf olmak gerekirse berabere biter diye düşünüyorum. Ama gönüllerimiz tabii ki kazanmak
İnşallah.
da.
Ziraat Kupası yarı finalindeki gibi güzel bir maç olur inşallah.
İnşallah.
Final! Kale Vezio! Hosseini! Dozo! Karol! Ramazan! Onur! Mensah! Campagnaro! Çağdaş! Spor Bakanlığı reklamıyla beraber geldiler. Ve maç başladı. Şu anda beklediğimden az olsa haklı sayılır. Aslında kalabalık zaten bizim tribünde, Doğu tribünde. Trabzonlar da hemen hemen dolu şu anda. Umarım güzel ve galibiyetli bir maç olur. Amigo Recai de burada. Güzel. Hadi.
Bir duran top hata. Devam devam. Kayseri gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Hadi! Offside geldi. Gol! Ah be! Helalsin Bilal.
Dakika otuz sekiz. İlk yarıyı bir sıfır kapattık. Umarım en kötü bu şekilde biter skor. Helal be. Kavga çıktı.
Maalesef beraberlik geldi. İkiyi buldular maalesef. altı dakika var.
Çok kararsın.
on dakika uzatma geldi. Şans devam ediyor. Yapma. Maalesef bir sıfır öne geçmişken iki birlik bir skorla kaybettik. Canınız sağ olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Tekrar merhabalar. Maalesef bugün kaybettik. Önde olduğumuz, bir sıfır önde olduğumuz maçı bir penaltı bir de bir hata ile gelen golden dolayı iki bir kaybettik. Sıkıntılı şeyler oldu maçta. Taraftarlar vesaire taşkınlıklar oldu. Sahaya atılan yabancı maddeler. Ee, eğer bu stat maç vloglarının devamlı gelmesini isterseniz beğenmeyi, yorumda belirtmeyi ya da şunu şöyle yapsaydın, bunu böyle yapmasaydın dediğiniz şeyler varsa yorumda belirtmeyi unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.